Merhabalar. Çok hızlı, ucuz ve kolay bir şekilde S M S doğrulama işlemlerinizi nasıl yapabileceğinizi hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Web sitemizin adı mobil S M S onay nokta com. E, yorumlara linkini bırakacağım bunun. Siteye e, gelip kayıt ol sekmesinden giriş yaptıktan sonra bir kayıt penceresi gelecek. Ben daha önce kayıt olduğum için bu pencere gelmedi. Kayıt ol sekmesinden kayıt olup giriş yaptıktan sonra önünüze numara satın alabileceğiniz, S M S onayı, sahte numara temin edebileceğiniz servislerin listesi geliyor. Şurada ana sayfada da çeşitli servisler var ama üye olduktan sonra tamamını görebiliyorsunuz. Örneğin neye ihtiyacınız var? WhatsApp numarasına ihtiyacınız olduğunu düşünelim. Facebook, Twitter, Instagram, aklınıza gelebilecek onlarca servisin e, yüzlerce ülkeden farklı numara e, sağlayıcısı var burada. WhatsApp ihtiyacımız olduğunu düşünelim. WhatsApp'ın üzerine tıklıyoruz. E, tabii öncesinde özür diliyorum. Burada bakiye yükle sekmesinden bir e, bakiye yüklemeniz gerekiyor işlemi yapabilmek için. Bakiye yüklediğinizi varsayalım. Daha sonra numara satın al diyoruz ve WhatsApp numarası satın alacağız. Hangi ülkeden alacağız? Buradan ülkeyi seçiyoruz. Kırmızı olan ülkelerin onay kodu biraz daha hızlı geliyor. Örneğin Cezayir'de stok yokmuş, sıfır adet. E, Fas'ta sıfır adet. Mesela Yemen'de dört bin yirmi iki adet Yemen numarası stokta var. Tane on yedi lira diyor. Çok pahalı bir rakam. İşte Rusya'da tane dört lira. Türkiye'de beş lira ama Türkiye'de stok yok. Bunlar anlık olarak güncelleniyor. E, bunları buradan takip edebilirsiniz. Ben mesela bir tane Kanada numarası almak istiyorum. Satın al dedikten sonra bana numarayı veriyor. Ben bu numarayı telefonumda ya da mobil uygulamada artık nerede kullanıyorsam WhatsApp numarası olarak giriyorum. Girdikten sonra bana onay kodu gelecek ve o gelen onay kodunu da satın aldıklarım kısmında şurada kod olarak görüyorum arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Tüm servisler bu şekilde çalışıyor. Şu an buradaki onay kodunun gelmeme nedeni bir numara, e, bu numarayı herhangi bir cihaza girmedim. Mesela şurada da denemek için bir, e, cihaza girmişim şu numarayı ve onay kodum gelmiş. Diğerlerini video çekerken iptal etmişim. Bütün servisler için bu kadar, e, hızlı ve basit çalışıyor. Numara satın al diyorum. Servisi seçiyorum. Örneğin Yahoo için alalım. Daha sonra ülkeyi seçiyorum. Rusya olduğunu düşünelim. Satın al diyorum. Bana numarayı veriyor. Bu numarayı girmem gereken yere giriyorum. Tamam diyorum. Daha sonra şurada ortalama bir dakika içerisinde onay kodum gözüküyor. Tabi burada sayfayı yenilemek gerekebilir. Hepsi bu kadar.